Evet.
Peki her gün yeni bir skandalla akıllara durgunluk veren proje.
Kısmetse olur.
Tabii.
Aa,
<laughs> Lep demeden leblebi buyursunlar.
Aa, <laughs> leblebiyi anlıyorum. Siz de beni anlıyorsunuz.
Yine şoplar, skandallar ve şiddet iddiaları vardı projeyle alakalı ve son bölümde tansiyon yükselmiş ve çok ciddi bir kavga yaşanmış.
Aa, hadi canım.
Diskalifiyeler de varmış. Önce görüntülerimiz gelsin, sonra buradayız.
Aa, merak ettim, izleyelim.
İzleyelim.
Olay, olay, olay! Yer yerinden oynadı. Her gün yeni bir skandalla akıllara durgunluk veren program Kısmetse Olur bu sefer de yeni bir diskalifiye şokuyla mı karşımıza geliyor? Yayınlandığı günden itibaren ifşaları, şopları, şiddet skandallarıyla anılan programda ortalık yangın yerine döndü. Durdurulması zor yüksek tansiyonlu kavgada neler yaşandı? Hangi iki kadın yarışmacı diskalifiye tehlikesiyle karşı karşıya kaldı? Her gün hayal gücümüzü sınayan olayların yaşandığı, ilişkilerin ve aşkın bir tüketim aracı olarak görüldüğü programda karşılıklı hesaplaşmaların da yaşandığı bir düelloya fırsat veriyor. Her geçen gün akıllara durgunluk veren olaylara ev sahipliği yapan programda bu sefer büyük kıyamet koptu. Ayrılıklar ve kavgalar bölüme damgasını vurdu. İnişli çıkışlı hızlı birliktelikleri seyirciler nezdinde anlamsız bulunan çift Erol ve Yeliz'in ani bir şekilde yüzük takmaları samimi bulunmamıştı. Çiftten ani ayrılık gecikmedi. Erol tarafından duygusal olarak mobbinge uğrayan Yeliz'in şaşkınlığı ve gözyaşları Erol'a tepkileri de geciktirmedi. Öte yandan geçtiğimiz günlerde elenen Tuğçe'nin eve geri dönmesi kadınlar evini karıştırdı. Geçmiş bölümlerden bu yana gerginlikleri devam eden yarışmacılardan Ayşenur ve Tuğçe birbirine girdi. Olaylar bununla sınırlı kalmadı. Sivri dilli yarışmacı Zeyd ve Simge arasında da büyük kaos patlak verdi. Tahrik edici cümleleri karşısında çılgına dönen Simge Zeyd'in üstüne yürüdü. Bakalım her güne farklı skandalları bünyesinde barındıran program bize daha ne sürprizler gösterecek merak ediyoruz.
Evet, yine skandallar devam.
Evet, saç saça baş başa ya, saç saça baş başa. Bu Erol'la Yeliz var bu şeyde, yarışmada. Bunlar çıkıyorlardı ve Erol Yeliz'e iyi davranıyordu önce. Ben birkaç böyle izledim. Çünkü yazıyorlar, fanlar da yazıyorlar, şeyler de, takipçiler de yazıyorlar. Biraz baktım, iyiye gidecek gibi ilişkileri oldu. Erol'da bir kıskançlık başladı. Fakat o arada kıza yüzük taktı. Kıza yüzük taktı. Yani hem kıskançlık yapıyor, hem de
Ay, ben bir çay içeyim bari. Şu konuyu konuşmaktan bile zor Duyuyorum.
Aynı senaryolar kaç kere daha çekeceksiniz?
Evet.
Çay iç.
Yani yapım şirketine söylüyorum. Kaç kere daha farklı kişilerle aynı senaryoları işleyeceksiniz merak ediyorum.
Bilal Beyciğim, Kısmetse Olur
Ay
Evet.
yarışması.
baydı.
Bakın bu Türkiye'de gerçekten ahlaki değerlerin artık yerle bir olduğunun son noktasıdır benim için.
Ama kıza yüzük taktı.
Ya içerisinde hiçbir insana en ufak bir şey vermeyen bir yarışma programı ya.
Biz ne yüzük takanlar gördük o programda.
Yani ya
Sonra ne yaptı biliyor musunuz? Tartışma yaşanınca, kavga yaşanınca o yüzüğün üzerine tepindi. Yüzüğü aldı kızdan, o yüzüğün kızın kolyesini çekti, kopardı.
of.
Onun üzerine tepindi. O
Ya aksine her türlü kavganın her türlü...
zaman da aklıma sen geldin.
Niye?
Çünkü senin dediklerin de hakikaten çıkıyor ya. Sen baştan da söylemiştin ya bu kısmet bunlar yani olmaz demiştin.
Ne demiştim? Bunun bir şey olmaz demiştim.
Evet yani hakikaten.
Yani kısmetse olmaz, yani kısmetse olmasın zaten.
Şimdi bu program YouTube'da kalacak ve hiçbir mecrada, hiçbir televizyon kanalı ya da dijital mecrada yayınlanmayacak.
Kısmetse de.
Sadece YouTube üzerinde yayınlanan bir proje olarak kalacak. TikTok destekli devam ediyor. Çünkü burada yaşıyorlar sette. Bu arada en az 5 bölüm falan öndeler. Biz de öyle çekiyorduk. Yani çoktan giden gitti, diskalifiye olan oldu falan ama izleyici tabii ki daha geriden geliyor.
Yedekli. Hep soruyorlar.
Bizde de öyleydi.
Evet evet, o kolyeyi kopardı ya.
Günde 2-3 bölüm falan çekiyorlar çünkü düşünün hani hikaye olarak daha öndeler şu anda.
Peki sen bu yarışmada çok öndeydin. Bu yarışmada bayağı bir parladın.
Ana karakterdik yani.
Bayağı bir evet, bayağı bir parladın.
Evet.
Şimdi sana sormak istiyorum. Bu kızın boynundan kolyeyi koparmak bu kadına şiddet değil mi ya? Bu diskalifiye gerektirmez mi? Ne diyorsun bu konuda?
Vallahi benim üstümde yumurta kırdılar, saldıran oldu, o oldu, bu oldu ama kimseyi diskalifiye etmediler.
Ne? Aa!
Tam tersi onların da işine geliyor.
Yumurta kırdılar.
Oh reyting diye ellerini sıvazlıyorlar.
Ya zaten Bilal Beyciğim
Yumurta kırdılar diyor.
Tabii canım.
para için oradaki insanlar bütün mahremiyetlerini ortaya sermişler. Siz neden bahsediyorsunuz? Yumurtada yani yumurta çok daha şey...
Neden yumurta? Enişte omlet mi istemiş canım?
Ya
Neden?
Yok üstümü değiştireyim diye gitti üstüme yumurta kırdı, koksun da üstüm batsın diye.
işte
Yedek kıyafetim de yoktu, gittim tıpış tıpış yedek kıyafet.
Yok ya bu.
bunu kendi inisiyatifinde mi yaptı yoksa ona yap demişler mi?
Yumurta kırmış.
İşte bazı şeyleri yapım söylüyor, bazı şeyleri yarışmacılar kendi toyluklarıyla yapıyorlar yani.
Siz de sonradan anladınız değil mi? Ama siz de, ben sana bir şey söyleyeceğim diyeceğim Didemciğim. Sen de bunun aslında sonradan nasıl bir şeyin içine düştüğünü sonradan anladın değil mi? Önce insan bazen içindeyken anlayamıyor.
İlk yoktu ki. İlk başta yoktu. Onlar çok erken bu tip şeylere başladı. Bizde artık işler kızıştı. Saatlerce bir aradasın. Aynı set ortamı artık gına geliyor.
Evet, tahammülüm
Sıkılmaya başlıyorsun. İnsanların sana olan psikolojik manipülasyonu bir taraftan.
baskı, manipülasyon.
Yani birinciliğine bile sevinemiyorsun. Yaşadığın ilişki bile seni mutlu etmemeye başlıyor orada.
Şimdi
Mesela siz kavga ederken, siz Adnan'la kavga ederken, tartışırken, yo verelim canım evli olsun ne olacak yani, yok olur mu öyle şey?
Yaşadığın stresten. İsim vermeyelim. Evet. Gerek yok bence ismine hiç.
Ama sen de ya bu kadar çekinme ya. <laughs> Yok ya çok ya tamam anladım bu senin tabii dürüstlüğün ama bunda bir şey yok ki yani o katılmış yarışmaya.
Ya çekinsem konuşmazdım canım. Bin kere konuştum. Evet. İsme gerek. Tamam.
Tartışırken sizi ya da Onu mesela ifşalayanlar oluyor muydu? Biliyor musunuz o şunla da çıktı, bununla da çıktı, şuna yürüdü falan diye böyle. Şimdiki yarışmacılar için mesela bu Erol kızın kolyesini çekti ya.
Hı.
Hemen Erol'la ilgili ifşalamalar başlamış. Bir saldırı başlamış.
Saldırı başlasan olur. Bu arada o Erol denen arkadaş duyduğum kadarıyla diskalifiye olmuş arkadaşlar.
Olmuş mu?
Evet ama siz o bölümü izlemediniz.
He.
Ama bana bazı kuşlar söyledi çünkü benim yapımda da hala devam eden arkadaşlarım var.
He, bak kolyesini çekti kopardı.
Bunu da söylemek istiyorum.
O zaman şu sorunun cevabını da bilirsin sen.
Kimler diskalifiye oldu, ne oldu, ne bitti, bütün bilgiler bende.
O zaman soruyorum.
<laughs>
Bana dün gece uyuyun kardeşim, o saatte de yazılır mı? Saat 2.30'da bir kızcağız yazdı. Bilal abi cinsellik oluyor. Kısmetse olur da Bilal abi. Ne oluyor kardeşim?
Nasıl ya?
Kim kimine ne yapıyor? Abi söylersen bana sıkıntı olur. Sen araştırmacı gazetesi ara bul. Ya kızım deli misiniz Allah aşkına? İşim gücü yok da bir şey, kimin kimin şey yaptığını mı araş? Böyle bir şey yaşandı mı? <laughs> Sen kuşlarına bir sor bakalım. Böyle bir şey olabilir mi? Mümkün mü? Ne diyorsun? Madem içeride insanlar var sana haber veren.
Yani inanırım. Yok diyemem çünkü o zaman inkar, çünkü bizim sezonda da vardı. Bir önceki sezonda da vardı.
Var.
Maşallahları vardı hepsinin. Yani o yüzden ben de duyuyordum, kulağıma geliyordu.
İyi ki katılmadın. İyi ki gitmedin o yarışmaya.
Çünkü şimdi şöyle bir durum var.
İyi ki gitmedi vallahi billahi.
Şimdi oradaki arkadaşlıklarına dışarıda da devam edenler var.
Böyle bir şey olamaz ya.
Mesela set bitiyor, hadi beraber eve gidelim diyorlar. Ya da hadi beraber bilmem ne kafesine gidelim diyorlar. Birlikte vakit geçirmeye devam ediyorlar. Benim orada bir arkadaşlığım yoktu.
Ha.
Çünkü ben böyle bir projede kimseyle arkadaş olmak için gitmedim. Arkadaş olabileceğim biri de yoktu orada. Açık konuşuyorum.
Hı hı.
Birkaç tanesiyle hala hani takipleşiriz, konuşuruz.
Hı hı.
Onlar da hani bu formattan uzak hayat sürdürenlerle devam edebiliyorum.
Hı hı.
Hani kafası hala bu yapıda olanlarla anlaşmam mümkün değil zaten.
Yani çünkü olgunluk denen şey aslında yani ne kattın ne yani merdivenlere çıkman gerekiyor, level at tabii tabii.
Belli bir zaman geçti, kendine ne kattı? Buna bakıyorum. Bir level atlamış mı, aile kurabilmiş mi, belli bir kendinde bir gelişme gösterebilmiş mi?
Tabii çok önemli.
Onun haricindeki insanlarla zaten oradayken de bir arkadaşlığım yoktu. Mesafemi hep korudum. Bu en önemli şeydi benim için o formatta.
Hı hı. Çok evet evet.
Mesafeli olduğun zaman da herkes, hani onlar arkadaş oluyor ya, vıcık vıcık oluyorlar. Her şey deşifre oluyor. Bu sefer sana karşı bileniyorlar. Sen ortak düşman haline geliyorsun. Neden? Onlarla vakit geçirmedin diye. İyi de yani buna mecbur değilim ki. Şimdi bir iş yerinde düşün. 1000 kişi çalışıyor. Belki bir tanesi, belki iki tanesi yakın arkadaş olur.
Tabii tabii.
Olabilirsin. Herkes de olunabilir mi aynı iş yerinde arkadaş?
Olamıyorsun. Yok yok. Ya zaten bir insan herkesle de yakın olamaz, herkesle dost olamaz.
Olunamaz. Orayı da böyle görmek lazım.
Yani herkesle farklı yere oturtan.
Herkes de iyi olan insan silik bir karakterdir.
Heh, herkesle iyi olamazsın.
Nokta. Herkes de iyi olan kimseye bir tehlike teşkil etmiyordur.
Ama herkesin özellikle hedef gösterdiği mutlaka bir şeylerde öndedir.
Olabilir.
Mutlaka öndedir yani ki bu kadar yani ortak birinden nefret edebilmek ya da kötü duygu besleyebilmek için geçerli bir sebebin olması lazım yahu.
Olabilir.
Değil mi?
Evet.
Sana kötü bir şey yapmadığım zaman, senin arkandan konuşmuyorsam, sana büyük bir hatam olmadıysa ama buna rağmen beni sevmiyorsan bu senin kendi egosal kıskançlık problemindir yani.
Tabii. Yani
Böyle değerlendirdiğin zaman
herkes herkesi sevecek diye bir şey de yok.
Yok. Peki bu Tuğçe ile Ayşegül bu yeni yarışmacılar saç saça baş başa kavga ettiler.
çok da dert etmiyorsun.
Yaren araya girdi onları ayırmak için. Sopayı Yaren yedi. Vallahi bak Yaren'in saçını başını yoldular.
Aradaki yer zaten.
Yaren'in saçını başını yoldular.
Kavga edenler gitmez, göndermezler. Onların istediği karakterler bu.
Ama böyle bir şey
Bu özellikle
Ay çok zor ya.
bu nasıl bir anlayış ama ya?
kavgayı tahrik eden ve kavga edeni orada tutarlar.
Ama bu ya
Aradaki de karambole gider diyorsun.
Yani araya girmemek <laughs> lazım.
sopayı yiyen ha Yaren mesela git.
Araya girersen yersin, yersin şamarı. Öyle durumda bırakacaksın kendi haline.
Ne halleri varsa gör.
Vallahi öyle durumda hani öyle bir insanın gözü de dönüyor ki, öyle bir an geliyor ki sana. Şimdi bizde de oluyordu.
Ya ben bunu çok iyi şahidim.
Kamera arkasında.
Bunu çok iyi biliyorum.
Ne?
Ki siz beni 9 aydır tanıyorsunuz
Evet.
Tanıyorum.
değil mi?
Ben seni yok 25 senedir biliyorum.
Sette. Sen de yaşamışsındır
Ben bile
Pınar Eliçe
şimdi kuliste
yani
canım, olur mu öyle şey?
Pınar yani.
hayır yakın temas olarak.
Ha, yakın olarak evet. Yakın.
Şimdi benim bile salon kadını çizgimden çıktığım zamanlar ve anlar vardır.
Hepimiz hangimizin olmuyor ki?
Yani benim